Hepsinden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce gelmiş bir tane, ona bakalım. Tıkladım üstüne. Arkadaşlar bakalım hangi deri gelmiş, ne derisi gelmiş bilmiyorum. Bakalım hangi deri açılmış, çok merak ettim. <gasps> İnek! Allah'ım, inek açılmış. Arkadaşlar inek derisi açılmış. Bu arada ben en çok ejderha şeyini istiyorum da ejderha derisi yok ki. Arkadaşlar ejderha derisi yok. Bana nasıl alınıyor yazar mısınız? Ejderha derisinden almak istiyorum. Bir de böyle sihirli deriler var ya, hani birine değince hiç çarpmıyorsun filan. Yani bir şey olmuyor. Onlardan çok istiyorum. Herhalde onlar paralan, bilmiyorum. İneğimizi kullanalım. <clears throat> İneğe bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık oyuna. Ay dur dur. İlk baştan hemen ölmeyelim. Merhaba. Bana çarpmayacak mı kimse? Bunu ben öldürdüm ama ya. Arkadaşlar onu ben öldürdüm. Benim hakkım. Bana ne de bana ne ya. Bu arada arkadaşlar bugün oyun bayağı donuyor. <laughs> Sonraki diyelim arkadaşlar, çok donuyor ya. Dur. Allah'tan burada donmuyor. Şöyle yapalım. Bak şu ejderhalar nerede arkadaşlar? Şurada bak bir ejderha var arkadaşlar. Bunlar mesela. Nerede? Siz biliyor musunuz? Ben onlardan alacağım da arkadaşlar. Gerçek parayla falan mı alınıyor? Bilmiyorum. Çünkü yani yorumları yazarsanız çok sevinirim. Bu oyunun proları yazabilir bana yorumlarda. Biraz sesini kısalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevindirirsiniz benim. Piknik. Piknik mi? Piknik diye biri var. Merhaba piknik. Pikniğe gidelim. Ay bunu öldürsem ama ne yani büyük olurum değil mi? Piknik kaçıncı ki? Altıncıymış. Pardon 203 tane puanı var arkadaşlar. Dondu. <laughs> 203 puan <laughs> bence çok iyi. Piknik. Aha gittik. Tavşandık. Çok şanslısın hayatım. Yani ben kazanamam. 3002'ymiş arkadaşlar ve birinci olmuşum. 18 kişi öldürmüşüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün PKX'de videosu gelecek ama söz veremem yani. Çünkü telefonun durumuna göre.
Arkadaşlar bu arada geçen hafta pazar günü mü saat 5'te ay saat 6 ay 6 diyorum ya, saat 8'de buluşacağız demiştik. Ama buluşamadım çünkü telefonda bir sıkıntı vardı. Oyuna girilmiyordu. Onun için özür dilerim sizden ama söz verdiğim gibi yapacağım. Sözümü tutacağım artık arkadaşlar. Ama burada arkadaşlar mesela YouTube'un ünlülerini falan ismimi koysam belki inanırlar ve bana çarparlar. Mesela Enes Batur'da ne koysam sonra Başak Karahan, Duygu Köseoğlu biri öldürdün. Onu öldürdün. Ben yiyorum onu öldürdün nedense. Ya bana da yemek verin ya. Açım burada. Yazık değil mi bana ya? Hadi hadi hadi. Yiyip yiyip büyüyelim. Arkadaşlar siz de yemek yiyin büyüyün. Ama çok fazla kaçırırsanız biraz büyümeyi abartırsınız arkadaşlar. <gasps> 10'uncuyum 10. Ne? Aa, burada güzel biri ölmüş. Güzel biri ölmüş. Ne kadar güzel. Oo, herkesin öldürdüklerini yiyelim. Bence onlar öldürüyor sonra ben yiyince gıcık oluyorlar. Çünkü benim öldürdüğüm onlar yiyince ben gıcık oluyorum. Burada ne var? Aa, unicorn. Benim unicorn'um var. <laughs> Dur. Burada arkadaşlar yarın Red Ball 4 videosu gelecek. Red Ball 4'te arkadaşlar mağaralar diyorum. Karanlık fabrikaya geçtim arkadaşlar. Onda da yani bayağı şey yaptım. Karanlık fabrikadayım şu an. Red Ball 4'te onu da videoda çekeceğim. Ben tabii siz yokken boss'u geçtim ama çünkü boss bayağı zordu yani. Şu birinciyi öldürsek var ya arkadaşlar, biz birincinin üstü oluruz. Yedinciyiz. Oo, altıncı olduk. Çok iyi. Aa, burada biri öldü ya bana. Anne. Bana vermiyor arkadaşlar. Sen kimsin? Ay, dur dur. Şimdi ölürüz filan. Bismillah diyelim. Bu arada 250 güzel gidiyoruz. Benim yaptığım en fazla puan 3002'ymiş. Arkadaş inanabiliyor musun? 3002 ve birinci olmuşum. 18-19 tane kişi öldürmüşüm arkadaşlar. Mükemmel neyse. Aa, gidiyorduk. Bakın bu ejderhalar nerede arkadaşlar? Böyle ejderha öldü. Bana niye vermiyorsun? Bana da ver. Bana versene ya. Of. Arkadaşlar sizle beraber oynayalım. Siz belki büyüyüp büyüyüp bana çarparsınız. Lütfen. Bu arada arkadaşlar PKXD'de bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Tüm oyunlardan bahsedeceğim bu videoda. Bu oyundan başka. Arkadaşlar burada çok kişi ejderha yani. Bir de pahalı derileri falan var. Benim yok. Ama benim de derilerim güzel var. Ben bu oyunu silmeyeceğim.
Bu arada ben Samsung telefondan oynuyorum. Donma olmuyor. Oo, bunu bir gidersek. Ah. <gasps> Oldu ya, bana da ver. Arkadaşlar ne kadar cimri. Bana niye vermiyorsun peki ya? Bana yazık değil mi? Bana da ver. Arkadaşlar bana yazık diyenler. Aa, bu ne kadar uzun bir yalan. Hemen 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 toplayalım toplayalım. Bu arada bugün birinci olmaya çalışacağım. Bir de şimdi ölüyormuşum. Merhaba arkadaş. Sen beni öldüremezsin. Burada inek çok tatlış değil mi arkadaşlar? Öyle siyah beyaz. Ay gözüm aldı. Şu an ekranın biraz ışığını kapatmak istiyorum da. Oyun bitince kapatırım. Ay şunu gidersem çok iyi olacak da. Arkadaşlar hiç uzun değilim. Kimseyi sıkıştıramıyorum. Hadi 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 hadi. Gidelim gidelim. Bu arada bu hafta çok video gelmedi arkadaşlar. Özür dilerim yani. Boş zamanlarımda video çektim. Arkadaşlar bu arada 712 olmuş. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir sıkıntı çıktı da arkadaşlar. <laughs> Telefon çaldı her zamanki gibi. Beni kimse rahat bırakmıyor. Telefon çalıyor. Dursana. Biri öldü. Ben yemem lazım. Oh yeah. <laughs> Oh yeah. <laughs> Nisa'nın oh yeah'si. Bunlar ölmüyor ışıklılar. Bana değdi ama ölmesi lazım arkadaşlar. Bana değdi, ölmesi lazım. Onlar nasıl alınıyor? Paralıdır herhalde. Bedava olacak hali yok ya. Ama bence onlar haksızlık arkadaşlar. Yani bana kaç kere de <gasps> gidiyordum gidiyordum gittim. Neye nimet, neye kısmet. <laughs> Arkadaşlar benim geçenlerde skorum yani birinci olmuşum. 3002 puanım olmuş. 18 tane kişi öldürmüşüm. Bunda da 2 kişi öldürmüşüm. Üçüncü olmuşum ve 771 puanım olmuş. İyi. Allah kısmet, neye nimet, neye kısmet derken. Anne, ağlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar şu çok hızlı koşturuyor gidiyor. Ben nedense bunda daha yani şanslıyım. Bu bana şans getiriyor. Bu zaten hiçbir şey yaptırmıyor bana. Ben şunu hiç, bak şu ikisini arkadaş hiç kullanmadım. Şunu kullanmadım, bir de bunu kullanmadım. Bunu, şu hayaleti kullanalım. Belki hayaletle birine çarpınca ölmüyoruzdur. Deneyelim mi? <laughs> Belki birine çarpınca ölmeyiz. Yok, hiç denemeyelim bence.
Şu an gidiyoruz. 3 puan aldık. Birine şu an çarpacağım. Ölüyormuşuz arkadaşlar. Yani denemek için yaptım bu arada arkadaşlar şey. Özel olacak hali yok ki. Aha gittik. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu ya. Çok özür dilerim. Dur tamam şimdi konsantrasyon, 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 konsantrasyon. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Sizi aynı böyle seviyorum için boyayayım. Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten ama gerçekten çok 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 sevinirim. Sizi çok seviyorum. Hatta buradan öpüyorum hepinizi. Kanalıma abone olanları ve like atanları. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.